Antioksidan alkali suyun en önemli görevlerinden biri vücuttaki artıkları temizlemesidir. Asitik artıkların böbreklerde birikmesi böbrek hastalıklarının oluşmasına neden olur. Hücreler fazla asitik ortamda yaşamaya başlarsa böbrekte şişmeye neden olur. Bu da böbreğin çalışmasını etkileyerek böbrek hastalığına yol açar. Böbreklerin düzgün çalışmasını engeller. İnsan vücudunun düzgün çalışmasını sağlamak için hücreler zararlı asidik artıkları böbrek yoluyla uzaklaştırmaktadır. Fakat damarlardaki kan asidik olmaya başlarsa bu artıklar damar duvarına yapışırlar ve asidik klor oluşumunu başlatarak böbrekte taş oluşmasına sebep olurlar. Alkali su içerisinde bulunan Himalaya tuzu ve seksen dört mineral ile içmiş olduğumuz suyun pH'ini arttırarak böbreklerde taş oluşumunu engeller ve damar çeperlerinde oluşan tabakanın erimesini ve vücuttan atılmasını sağlar. Ayrıca düzenli kullanımı ile bağışıklık sistemi fonksiyonlarını destekleyerek sizi hastalıklardan korur ve yaşam kalitenizi arttırır. Unutmayın, hiçbir şey sağlığınızdan önemli değil. Sağlığınız için alkali su için. Sağlıklı günler dilerim.